Dubai'nin en büyük, dünyanın da sayılı modern kütüphanelerinden biri Mohammed Bin Rashid Kütüphanesi. Dışarıdan bakınca mimarisi hemen fark ediliyor. Açık bir kitap formunda tasarlanmış. Burada 1 milyondan fazla kitap var. Aynı zamanda dijital arşivler, çalışma alanları, sergi bölümleri ve farklı okuma salonları da bulunuyor. İçeri girdiğinde ise tamamen farklı bir atmosfer var. Sessiz, düzenli ve çok geniş alanlar düşünülmüş. Rezervasyonla kullanılan toplantı odaları da var. Bir de tek kişilik çalışmalık küçük alanlar. Laptopun yoksa sorun değil. Burada laptop otomatı da var. Kafe alanı ve yemek yiyebileceğin alanlar da var. Çocuklar için ayrı bir kütüphane alanı düşünülmüş. Dışarı çıktığında yiyecek ve içecek alabileceğiniz yerler ve hemen yanında deniz kenarı oturma alanı. Burası kralın sözlerinin olduğu bölüm. Eğer aracınız yoksa otobüs sizi kapıya kadar getiriyor. Dubai genelde AVM ve gökdelenlerle biliniyor. Ama şehrin böyle kültürel tarafları da var. Dubai'de yaşadıkça şehri sadece gezilecek yerler olarak değil, yaşanılan biri olarak da görmeye başlıyorsun.